Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Katmeze. Bugün sizlere arkadaşlar Emek Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün başta da gördüğünüz gibi gençler on adet golem spawner alacağız.
Oha, ne?
Slash site var mı abi? Varmış. Direkt siteye tıklayıp hemen siteye gidiyorum. Otomatik Taşcraft'tan geldim. O Explorer'dan açtığı için sıkıntı değil. yüz kredimiz var arkadaşlar. Mağazada bildiğiniz üzere yüzde elli indirim var. Bundan önce bir dakika hanedana da bakacağım. Ben araştırdım gençler. Tek tek göstermek istemiyorum. Sp- golem spamları her türlü, tamam mı? Ön önde geliyor. O yüzden dolayı on adet şey alacağız. Golem spawner alacağız. Ama ondan önce hanedan açıldı biliyorsunuz. Onun özelliklerine bakalım. Kanat birkaç kozmetik üründe var. Yani kask mask var. on beş lira. V I P üyelikleri en ucuzu sekiz. En iyisi altmış lira. Bu arada indirimden dolayı bu. Guardian spawner'ı yirmi beş lira. En iyi spawner orada Guardian diye geçiyor. Golem yok orada gençler. İskelet, zombi, blaze, örümcek on beş lira. İnek, tavuk, domuz ve koyun ise on lira gençler. Anahtara baktığımızda spawner kasası anahtarı on üç lira, taş craft kasa anahtarı on sekiz, hanedan kasa anahtarı da yirmi üç lira. Hanedana başlayabilirsiniz. bir nokta on altı nokta beş. Şimdi gençler ben hemen mağazadan on tane golemi alıp geleyim. Gördüğünüz gibi gençler on adet golem spawner aldım. Teslim al dediğimde ekranda bir şey yazıyor mu ona bakacağım da. Birincisi yok, yazmıyor, artık golem elime geldi. Bu bir. Kalım artık onu da geldi gençler, on tanesi de. Şuraya kenara atacağım. Yapılması gerekenlerden birincisi arkadaşlar. Hop, şurası değişecek. Ortaya o yüzden dolayı boşalttım. Ardından yapmamız gerekenlerden biri gençler, ipeksi ka-, e, kazmamız yok. İpeksi kazma slash ahta zaten pahalıdır da bakalım be. Bayağı pahalı, normal kazmalar bile pahalı. İpeksi zaten yok. Kit YouTuber alıyorum bir dakika. Ardından gençler yüz kırk bir levelimiz var. Hemen ben bir enchant basma yeri yapayım geleyim. Şu şekilde yaptığımda gençler şu an otuz level basıyor olması lazım. Bakalım. Lapisimiz yokmuş. Hemen markette var diye hatırlıyorum. Aynen buradan bir stack'ini üç bin üç yüze alıyoruz. Güzel. Bu da bir güzel. Bize haşırtlı blackboard oluyor. Ardından elmas nerede? Burada. Hemen bir elmas kazma yapıyoruz. İlk koyduğunda ipeksi çıkar mı? Bakıyorum. Kırılmazlık çıktı. Şimdi şu çiftçiden bunları alacağım abi. Hepsini almak için sağ tıkla. Deriyi de alalım arkadaşlar. Ee, hepsini al dedim yine. Bir stack alacağım sadece. elli dokuzu da yeter. otuz bir adet. Şimdi bunları kağıda çevirelim hemen. Ardından deri şöyle on adet kitap oldu şu anlık. Şunu at abi. Şunu da at. on tane kitap içinde ipeksiyi çıkartabilecek miyiz? Hapise atıyorum. Su adaptasyonu verdi. Bakıyoruz. Servet üç çıktı. İstesem ki gelmez. Patlama verdik. Servet üç yine çıktı. Kırılmazlık işimize yarar. Bakıyorum. Verimlilik dört çıktı. O verimlilik dördün içinde belki ipeksi var ama gençler yazıda ipeksi görmeden tıklamak istemiyorum. Keskinlik üç verdi. Verimlilik üç. Koruma.
Servet istesem gelmez işte. İpeksi biraz daha sıkıntı. Servet daha kolay aslında. Yine servet geldi. Bakıyorum. Verimlilik dört. Ben bunu bulup geliyor. Sonunda İpeksi verdik gençler. Bu arada tam denk gelmiş abi. Verimlilik dört, İpeksi bir, kırılmazlık üç, güzel. Bir, ne kadar? üç beş tane daha gençler ekleme yaptım. Bu arada kitaplık alıp onu kırdım arkadaşlar. Şeyle uğraşmadım yani. Şunun büyümesini bekleyeyim falan diye uğraşmadım. İpeksi ile bunun içindekileri bir kıralım ilk. Hemen girdik içeri. Bir adet pigman, bir adet gardiyan, bir adet iskeleti de öldürdük. Bir adet blaze spawner'ı, pardon iki adet blaze, bir adet enderman, iki adet de örümcek spawner'ını aldık. Buraya sonra gelirim gençler. Düzenini yaparız. Yani kırımını yaparım. Hayırlısıyla. Zaten verimlilik altı olduğu için şeye gerek kalmıyor gençler. Hop gördüğünüz gibi. Gerek kalmıyor dediğim şey aklıma gelmiyor ki. Fener'e gerek kalmıyor. Çok hızlı bir şekilde şu şekilde göstereyim. Yanlış, ha, verimlilik altı şu. Gördüğünüz gibi takır takır kırıyor. Etrafını kırayım biraz. Ardından orta noktayı belirliyoruz. Aldığımız bu bloklarla bir tasarım yapacağız. Nasıl bir tasarım yaparım bilmiyorum ama biraz karanlık düşmesi gerektiği için ona göre bir tasarım yapacağız gençler. bir, iki, üç, dört, beş blok öteye koyuyorum. Ana merkezden. Aslında dört yapıp içeri kara, mesela beşer blok öteden gençler. Bu şekilde bir alan oluşturuyoruz. Ortada A F K kalıyoruz. Şu ne kadar büyüklükteydi abi? Aynı boyuttaymış. Tamam. Şimdi buna bir desen yapmak istesek gençler, ne tür bir desen yapabiliriz de dıştan görünüş bir deseni yapalım abi o zaman. Şimdi şöyle yapacağım o zaman. Bu şekilde yapalım birazcık. Gençler dışarıdan da güzel görünmesini istediğim için şu anda elimde sadece hoş durabilecek odun olduğu için odun kullanıyorum. Ladin ağacı da fazla olduğu için ladin ağacı kullanıyorum. Araya serpme aslında atabilir miydik? Bilmiyorum, belki atabilirdik de nasıl olurdu bilmiyorum. Bu şekilde kat çıktığımızı düşünürsek güzel bir desen olacağını düşünüyorum. Slab milap attığımda içeri her türlü ışık gireceği için arkadaşlar onları kullanmıyorum. Bunları kullanıyorum sadece. Bir ters bir düz koyaraktan şu şekilde ilk katı bir tamamlayalım. Şimdi ladin ağaçlarını şu şekilde çıkıyoruz. Yüksek olacak çünkü on adet zaten golem spawnerımız var. Onun üzerine diğer kalan spawnerlarımızı ekleyeceğiz. Alanın küçük olmasının sebebi gençler spawner çalışma mesafesi fazla büyük olduğunu sanmıyorum. Onu yine yayından sonra öğreniriz. Burayı belki kırarız. Yeni bir düzene aldırtırız. Ama bunun düzelmemesi gerekiyor. Böyle bakman lazım kanka. Bence çok güzel bir desen oluyor. Şahsi görüşüm tabii ki bu. Yani şu anki elimdeki yapabileceğim en iyi ve ben tasarımcı olmadığım için en iyi olarak gördüğüm desen bu abi. Araya da bundan çıkarsak bundan çıkmayalım. Şeyden çıkalım. Hadi neydi bunun normal odunundan çıkarsak nasıl duruyor? Tamam, böyle çıksın. Şimdi düz yaptık. Şimdi tekrar ters yapıyoruz. Ardından şöyle düz yaparaktan katını bitireceğiz hayırlısıyla. Tasarımı dıştan da yapabilir. İçeri karanlık olması için burayı full aslında Bir, tek bir blokla kaplayıp dışına da bir desen veyahut da bir tasarım yapabilirdik. Onu da yapabiliriz. Yani yayından sonra, yayın demişim, videodan sonra onu da yapabilirim. Ya da diğer videolarda yapabiliriz. Ama bugünlük tasarımımız bu olacak. Hiç yoktan bence güzel, yani hoş bir görüntü alıyor. Ben geri kalan tarafını kaplayayım geleyim gençler. Evet gençler, milim milime yetti gördüğünüz gibi. Bir alanı ayarladık abi. Bunda çatısı matısını ayarlayacağız da. A F K varken o kadar iç açıcı olacağını sanmıyorum abi. O kadar hoş görünmüyor fazla. Değiştiririm en kısa sürede. Sadece şu anki elimdeki itemlarla yapabileceklerimi yapıyorum. Üst tarafını meşeden de yapabiliriz. Orman ağacı çok parlar abi. Koyu meşe var biraz, yirmi dokuz adet. Ama şu ladinden de biraz kasmam gerekiyor arkadaşlar. İçine su döküm alanı yapacağız ya. üç adet eksik kalıyor herhalde. Bu şekilde biz su döküm alanları yaptığımızda şuraya gelmiş oluyor tam su. Ona da bir ayar çekeceğiz. Üst tarafına bir desen bakalım bir. Ondan sonra bir ağ çekmeye gideceğiz illaki. Orada bir şeyler ayarlarız. Koyu meşeyi de ne yapabiliriz abi? Slepleriyle bir desen yapabiliriz. Tuzak kapısı yapacağım unutmadan bir. Tahtası merdiveniyle, bu merdivenlerle bir çatı gibi ama tek katmanlı. Şu şekilde ters yatırtıramadık da şuradan yatırırız. Gençler daha hızlı yapabilmek için, uğraşmamak için bu şekilde bir katman başka blok döşeyip gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde çatıya çekebiliriz. Alt tarafta hiç aklıma gelmedi ama burada bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi de dıştan yapacağız. Yani şu şekilde olacak. Bir iç bir dış yapacağım. Ama bir dakika, yeri olmadı. Bir alt kattan yapmam gerekiyor. Şurayı bir kırayım ben. Bir iç bir dış derken bu ne diyor lan Kamil diyebilirdiniz gençler. Bu şekilde bir sıra içe bakacak, bir sıra dışarı bakacak merdivenlerde. Güzel bir desen olacağını düşünüyorum. Ama merdivenlerim yetmedi, bloğum da yetmedi. O zaman biraz blok kasıp geleyim. Bu dıştan görünüş, bu da içten görünüş şimdilik. Evet gençler, kasacağımızı kastık. Şuralara ışıklandırma yapıyorum. Pardon. Mesaj sesinden dolayı. Işıklandırmayı torçtan yapıyorum bilerekten çünkü dese öbür türlü hoş görünmeyecek abi. Şöyle sen ya istesem o şekilde dönmen ya. Bu arada dokuz adet mi ne gerekiyormuş sadece. Şöyle yaptık mı? Ardından şunları at abi. Tuzak kapısını koy. Hop. Gir. Çık. Ama ışıklandırma yapmam gerekiyor. Şu şekilde çaprazlamasına şunları da şöyle. Işıklandırmanın kötüsü olmaz. Mob doğmasın üst tarafta da. Burası biraz basık oldu gibi. Ama bir şeyler ayarlayacağız. Şu çatı desen çok hoşuma gitti. Bunu büyüttüğümde çatının desenini de bunu yapacağım. Hangi, ona göre bir blok seçmem lazım yani. Merdiveni olan bir blok seçmeliyiz. Ardından ladinli gençler yaptık. Şu şekilde. Şimdi buraya bir dört adet su getirmem gerekiyor. Hemen kovaya da su kovaya alalım şuradan. Ama ondan önce neyse şunun içindekilerini alalım. Sınırsız kaynağımı kapattım da. Sıkıntı olmaz. Sınırsız su kaynağımız Geçtik. Şunları şöyle koyduğumda ortaya gelmemesi gerekiyordu. Şöyle yaparsak bir dakika, köşelerden alalım hemen abi. Şunları kır. Tam köşeden döktüğümde yine ortaya gelecek mi ki? Dediğim şu bu tahtaları koymamış olsaydım eğer ki. Şöyle yaptığımdan olacaktı. Aha şimdi oldu. Tamam, şimdi tam bu ortada A F K kalabiliriz. bir, iki. İlk spawner oraya şöyle. Birinci spawner bunun altına koyuldu. İkinci spawner'ı buraya koyamıyorum. İki boşluk bıraktım. Spawner, spawner, spawner şu şekilde yerleşti. Ne kadar? üç, altı, yedi, sekiz tane diyor. on altı, on yedi adet spawner'lık yer var. Şimdi şunu şöyle kapat abi. Golem'den önce Blaze, örümcek. Bunlar buranın. Guardian, Pigman, Enderman, Golem. İkinci golem. Onun ardından şuralara tekrardan bir koyu meşe çekiyoruz. Ve kalan sekiz adet spawner'ımızı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tamam. Küçük oldu. Onu en baştan söylüyorum. Üretim biraz yavaş olur. Biliyorum. Büyüteceğiz diyorum o yüzden. Fazla düzgün bir düzenim yok ama gençler bir buraya ufak bir yer ayarladım. Şimdi ne kadar demirimiz birikti ona bakayım bir. yetmiş yedi adet demir birikti direkt gençler. Sell al yapıyorum. Demirleri yetmiş yedi tanesinden beş yüz otuz dokuz sayıyla kazanmış olduk. Şimdi bu demir bloklarla da alt aşağı adanın alt katını gençler. Şu katı demir bloklarla büyütelim o zaman ki biraz ada leveli gelsin abi. Ufak bir A F K bırakayım, biraz demir kalsın. Ondan sonra görüşelim. Gençler devam edelim. Biraz birikmiştir umut ederekten. Bakıyorum ne kadar birikmiş. bin dört yüz kırk. Hepsini almak için sağ tıkla. Bunlardan ne kadar yapılır bakıyorum. iki üç küsür stack demir bloğumuz var demek o zaman. Şöyle hemen yapalım abi. Ardından şöyle yaparaktan tekrar şu gitme özelliği var ya, nefret ediyorum ya. Bak yaparken gidiyor, tamam. Gerisi giderse sıkıntı değil. Toplam üç stack artı kırk dokuz adet demir bloğumuz var. Tamam. Nice. Alttaki taş tuğlayı kırabilir miyim? Evet gençler kırdık. Ne kadar kırmışız? bir stack artı kırk sekiz adet kırmışız. Herhalde bir, bir yüz doksan dokuzda yüz doksan iki level mi ne düştü? yüz doksan yediye falan düştü. İlk önce şu dış çerçevesini bir kaplayalım demir bloklarla hemen. Ardından içini kaplayacağız. Sonra büyütümüne başlarız. Şu aa, fazla gittim. Şimdi içeri geçebiliriz. Şunları kaplayalım. Şimdiden iki yüz bir level oldu. Ama yine de benim için ve sizin için de şahsi görüşüm olarak az olduğunu düşünüyorum zaten. Bugün iki yüz elli level yapabilir miyiz? Düşünüyorum, yapamayız. Diamond block falanımız olmadığı için yapamayız abi. Ama yaklaşır mıyız? Yaklaşırız. Ona bir şey diyemem. Şu an iki yüz sekiz level oldu ama bunu koymam. Heh. Koydum mu? Onu koydum değil mi lan? İnşallah koymuşumdur ya. Neyse. Ardından büyütmeye başlayalım. Zaten iki stack bir şey kaldı. Şöyle üç ediyor abi. Yukarıda bir blok kırmışız. Orada <laughs> oradan su aşağı full akıyor. Onu da yukarı çıkınca bir Düzeltelim unutmayıp hayırlısıyla. iki yüz on üç aslında var ya, biraz daha A F K kalsaymışım herhalde iki yüz elliyi zorlayacakmışız ya. iki yüz elli yapmaya çalışmamın sebebi gençler, görevlerden o iki yüz elli görevini bir türlü bitiremedik biliyorsunuz. Ona bir türlü gelemediğimiz için bir gelelim gari dedik ya. Olmaz mı? Şurada deniz feneri konacak. üç blok arayla deniz fenerini koyuyoruz. Şöyle. Tamam. iki yüz yirmi bir level, level oldu. Çiftçiye bakabilir miyim? Ne kadar fazla olduğunu zannetmiyorum ama ne kadar var? bin iki yüz doksan yedi adet altın nugget. Burada beş. Şimdi şu kadar normalde, pardon şurada üç, altı, yedi, sekiz siteye yakın. yedi site artı altmış iki adet altın var gençler. Bunu to-, e, eritsem bir işime yaramayacak. Bunları geliştireceğim gençler. En az bir tane ocağı fullleyeceğim. Ondan sonra buradaki altın cevherlerini eriteceğim. Demirleri de dursun cevher olarak şimdilik. Şimdi işte gıcık gittiğim olay şu bakın. bir, iki, üç, dört. Bak gitti. Ha şimdi zaten gitmesi sebebi o kadar yapamam. Bazen yapıldığı halde gidiyor yani. beş tane almayacakmışız. Şu an sekiz level var burada sadece. Şuradan bir tane sekiz tane yapılmıyor mu? Kaç tane yap? Bak gitti yine. yedi tane yapılıyormuş. Tamam. yedi level de buradan geldi abi. Başka level verecek bir şey yok mu bizim? O zaman deniz fenerlerini indirelim de deniz fenerlerinin yerini dolduralım. iki yüz elliye yaklaştırıyoruz yani. Şimdi şurada bir alt deniz fenerini ilkin getirmişim. Hop. Keşke o da patlatsaydık ya. Bunları bir koyayım hemen. He, ardından ne yapıyorduk? Şurası demir, diamond blok olacak dedik. Şurası orta dedik. Ortayı da diamond blokla kapatalım. Şöyle köşelere diamond blok gelsin diyelim. Köşeler ayrıca altın blokla dolduralım diyelim. Şöyle garip bir şeyle yani değerli bloklarımızı bu şekilde ayarlayalım. iki yüz kırk level oldu bu arada ada. Ama iki yüz elli olmuyor. Yapacak bir şey yok. Şuradan taş tuğlayla destek bile olarak kullanaraktan köşeden deniz fenerini çıkart abi. Deniz fenerini burayı full kaplayacağız demiştik aslında da o kadar deniz feneri üretecek gardiyan spamlarımız yok gençler. Yani şu arayı e, normalde demir blokla değil de deniz feneriyle kaplamayı düşünüyordum. Ama dediğim gibi o kadar gardiyanımız yok. Bir tane olduğu için böyle yine tekli olaraktan yapmak zorunda kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Hayırlısı her şeyin. Bu arada iki yüz kırk bir level adamımız var. iki yüz kırk bir. dokuz level eksik gençler. Ben onun için biraz kasılıyım. O dokuz level yapalım. O görevi de bitirip videonun sonuna gelelim. Sonunda iki yüz elli olacağız. Ümit ediyorum. Çok az bir kısa süre A F K kaldım. Bakıyorum iki yüz üç adet bir umutlar gerçek olacak. Beklenen geliyor muydu? Bakıyoruz. Şu an yirmi üç adet her türlü. Her türlü. E, Moy eventine bir saat yirmi bir dakika kalmış bu arada. Vaa! Son anda yukarı ışınlandı ya lan. Kaçıncı katman burası abi? Şuradan biraz daha aşağı indiğim anda yine yukarı ışınlayacak ha. Şöyle iki yüz elli level olduk. Tamam. yedi tane kalsın abi. Bir saattir buna uğraşıyor zaten. Ben şöyle kalbi. Slash görevler diyorum. dört elmas blok verecek. Bir de bir K para verecek. Yaptık. Sonunda yaptık. Başardık. O zamanlık bir videonun da sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.